Uzak bir diyarda inişli çıkışlı tepeler ve pırıl pırıl dereler arasında Saat Kulesi Şatosu yer alırdı. Bu şato mükemmel bir uyum içinde çalışan çarklar, yaylar ve çalar saatlerden oluşan bir mucizeydi. Ama bir gün Pipa adında meraklı bir fare makinenin içini keşfetmeye karar verdi. Pipa minik bıyıkları seyirirken manzaraları ve sesleri içine çekerek şatonun koridorlarında koşturdu. Dişliler dönüyor, pistonlar çalışıyor ve çanlar çalıyor, mekanik bir müzik senfonisi yaratıyordu. Her parçanın neden bu kadar önemli olduğunu merak etti. Aniden Pipa, şatonun işleyişini denetleyen bilge baykuş Kona'ya çarptı. Kona'nın led gözleri yavaşça yanıp sönerken küçük fareye baktı. "Merhaba küçük olan," diye seslendi. "Bu kadar aceleyle ne yapıyorsun küçük Pipa?" diye sordu Kona nazikçe. Cesaretini toplayan Pipa, şatonun nasıl çalıştığını merak ettiğini açıkladı. Kona gülümsedi ya da en azından pirinç gagası hafifçe yukarı kıvrılmış gibi göründü. "Bu şatonun her parçası önemli Pipa," diye başladı Kona. Sesi yumuşak bir çan sesi gibi. "En küçük çark bile her şeyin yolunda gitmesi için önemli bir rol oynar." Karmaşık dişlilerin olduğu bir duvarı işaret etti. Kona, Pipa'yı küçük, önemsiz görünen bir dişliye götürdü. "Bu küçük çark önemsiz görünebilir," dedi. "Ama o olmadan büyük saat kulesi asla çalamazdı." Pipa dikkatle minik dişliyi inceledi. Diğer dişlilere nasıl da mükemmel uyduğunu, daha büyük mekanizmalarla senkronize biçimde döndüğünü görebiliyordu. Gerçekten de tüm sistemin önemli bir parçasıydı. Sonra Kona, Pipa'ya şatonun ısıtma sistemini çalıştıran büyük körükleri gösterdi. "Bu körüklere sürekli bakım ve ilgi gerekir," diye açıkladı Kona. "Onlar olmadan şato soğuk ve rahatsız olurdu. Ama onlar da şatonun bir parçası." Pipa işçilerin körükleri özenle temizleyip yağlayarak kusursuz çalışmalarını sağladıklarını gördü. Onların sıkı çalışmasının şatodaki herkesin rahatı için gerekli olduğunu fark etti. Kona daha sonra Pipa'yı kitap raflarıyla dolu büyük kütüphaneye götürdü.
Bilgi bile şatonun önemli bir parçasıdır, dedi Kona. Yaratıcılığımızı ve anlayışımızı besler. Pipa, kitapların içinde saklanan sayısız hikaye ve bilgiye hayran kaldı. Bilginin kaledeki herhangi bir dişli veya yay kadar önemli olduğunu fark etti. Turlarına devam ederken Pipa kırık çarklar ve yaylarla dolu küçük tozlu bir oda fark etti. "Burası neresi?" diye sordu. "Burası tamir odası," diye açıkladı Kona üzgün bir şekilde. "Burada kırık parçalar değiştirilir ve bazen de unutulur." Pipa, atılmış çarklara karşı bir sempati hissetti. "Bu kırık parçalar bile değerli," dedi Pipa. "Belki yeniden kullanılabilirler veya başka bir şeye dönüştürülebilirler." Kona, Pipa'ya yeni keşfettiği bir hayranlıkla baktı. Birlikte Pipa ve Kona kırık parçaları ayırmaya başladılar. Bazı çarkların eritilip yeniden biçimlendirilebileceğini, bazılarınınsa daha küçük ve daha önemsiz işler için kullanılabileceğini keşfettiler. Kırık yayları bile değerlendirdiler ve onları şatonun küçük sakinleri için rahat koltuklara dönüştürdüler. Herkes Pipa'nın yaratıcılığını ve şefkatini takdir etti. Pipa'nın iyilikseverliği ve becerikliliği hakkında şato boyunca dedikodular yayıldı. Diğer sakinler ne kadar küçük ya da bozuk olursa olsun topluluklarının her parçasının değerini anlamaya başladılar. Kona gururla gülümsedi. "Görüyorsun ya, Pipa," dedi. "Büyük ya da küçük, çalışan ya da bozuk her çarkın bir amacı vardır. Tıpkı şatodaki her sakinin olduğu gibi." Pipa anladı. Her çark gibi her bireyin de tüm toplumun sorunsuz işlemesi için gerekli olduğunu öğrenmişti. Bir aidiyet ve amaç duygusu hissetti. O günden sonra Pipa şatoyu keşfetmeye devam etti. Daima şato sakinlerinin hayatlarını iyileştirecek ve onlara yardım edecek yeni yollar aradı. Becerikli Pipa olarak tanındı. Pipa'nın etkisi altında saat kulesi gelişti ve birliğin, becerikliliğin ve şefkatin sembolü oldu. Büyük küçük her çark değer gördü ve takdir edildi.
Ve böylece Saat Kulesi'nin tik tak hikayeleri devam etti. Her bir çan sesi, her bir bireyin ve onların dünyaya yaptıkları eşsiz katkıların önemini hatırlattı. Pipa sık sık Kona ile oturur, hikayeler ve fikirler paylaşır, sürekli öğrenir ve gelişirdi. Onlar en iyi arkadaşlardı. Şato ve sakinleri için duydukları ortak sevgi onları birleştirmişti. Ve güneş her gün batarken saat kulesinin üzerine sıcak bir parıltı yayarken Pipa gerçek evini ve gerçek amacını bulduğunu biliyordu. Ve böylece saat kulesi birliğin, becerikliliğin ve büyük ya da küçük her çarkın öneminin bir kanıtı olarak düzenli ritmine devam etti.